Değerli yarışseverler, İdman Pisti programında sizlerle birlikteyiz. 7 Şubat Pazar günü İzmir'de start alacak safkanların idman görüntülerini ekranlarınıza getireceğiz. 1 numaralı Hadra Kız ekranlarda Sinan Akşın'la çalıştı. 5 Şubat'ta 400'ünü 30.7 yaptı. Sprint ile ekranlara geliyor Hadra Kız. 2 numaralı Lacivert Enes Üstün'le çalıştı. 800'ünü 55.3, 400'ünü 28.7 yaptığı galobuyla ekranlara geliyor Lacivert. 4 numaralı Esmer Göz Murat Ok'la yaptığı Kenteri ile ekranlara geldi. 5 Şubat tarihinde çalıştı Safkan. 6 numaralı Landing Ferhat Emir'le çalıştı. 5 Şubat tarihinde yaptığı Kenter'ini izliyoruz Landing'in. 7 numaralı Menem Nene Seyhan Demir'le çalıştı. 5 Şubat'ta 600'ünü 41, 400'ünü 27 yaptı galobunda. 1 numaralı Fresh Yourself Hüseyin Akyol'la çalıştı. 600'ünü 36.4, 400'ünü 23.8 yaptı Safkan galobunda. 3 numaralı Glabella Sinan Ülgen'le çalıştı. 400'ünü 25.8 yaptı sprintini izliyoruz. 6 Şubat'ta çalıştı Safkan. 4 numaralı Hayrişim Onur Şevket İrtiş'le 638.7, 400'ünü 25.4 yaptığı galobuyla ekranlara geliyor. 5 numaralı Unknown Love'ı önde izliyoruz. Geride ise Fearless Flame var. Binini 1.03, 400'ünü 24.3 yaptı galobunda Gökhan İrem Bodur çalıştırdı. 1 numaralı Hasan Efe Oktay Kızıldaş'la 600'ünü 37.5, 400'ünü 24.3 yaptığı galobuyla ekranlara geliyor. 5 Şubat'ta çalıştı. 2 numaralı Maymun Şahin Selçuk Ay Yıldız'la 1200'ünü 1.19.6, 1000'ini 1.05.2, 400'ünü 25.6 yaptığı galobuyla ekranlara geliyor. 1 Şubat'ta çalıştı.
5 numaralı Spring Break Murat Ok'la 800'ünü 50.8, 400'ünü 25 yaptığı galobuyla ekranlara geldi. 4 Şubat tarihinde çalıştı safkan. 6 numaralı King Winner Mertcan Akın'la 637.4, 424.2 yaptı galobunda 5 Şubat tarihinde. 7 numaralı Captain of the Sea'yi içeride izliyoruz. Dışında ise Handsome Man var. 1200'ünü 1.18, 1000'ini 1.047, 425.2 yaptı 1 Şubat tarihinde. 8 numaralı Power by Fire Mehmet Gönültaş'la 800'ünü 51, 424.6 yaptığı galobuyla ekranlara geliyor. 9 numaralı Fresh Money Barış Güner'le çalıştı. 636.4, 424.4 yaptı safkan galobunda. 10 numaralı Go for the After Arif Okan Pazar'la 637.5, 425 yaptığı galobuyla ekranlara geliyor. 4 Şubat'ta çalıştı. 2 numaralı Erdo'yu dışarıda izliyoruz. İçinde ise Öz Çocuk var. 600'ünü 42, 427.2 yaptı safkan. 5 Şubat tarihinde Mertcan Akın çalıştırdı. 3 numaralı Kaan Mert Muharrem Ok'la 600'ünü 41.5, 427.5 yaptı. 5 Şubat tarihinde gerçekleştirdi galobunu. 4 numaralı Karaer Feyzullah Avcı ile 600'ünü 42.4, 428 yaptığı galobuyla ekranlara geldi. 5 Şubat'ta çalıştı. 6 numaralı Salih Dayı'yı dışarıda izliyoruz. İçinde ise Hayat var. 600'ünü 41.3, 428 yaptı safkan 5 Şubat'ta. 7 numaralı Arslan Kraliçe Samet Çakar'la 800'ünü 57, 428.3 yaptığı galobuyla ekranlara geliyor. 5 Şubat'ta çalıştı. 8 numaralı Daraba Güven Özdil'le idmanını gerçekleştirdi. Galobunu 5 Şubat'ta yaptı. 641.7, 428 galop dereceleri.
9 numaralı Gupiş Cem Yılmaz'la çalıştı. 5 Şubat tarihinde 429,5 yaptığı sprintiyle ekranlara geliyor. 10 numaralı Hünnap Mürsel Kayış'le 857.7, 428.2 yaparak galobunu tamamladı. 12 numaralı Nikoş İsmail Kale ile çalıştı. 641, 427.7 galop dereceleri Nikoş'un 5 Şubat'ta çalıştı. 1 numaralı Atoma'yı arkada izliyoruz. Önde ise Determinant var. Metin Dülger'la 1000'ini 1.027, 424.7 yaptı Safkan 31 Ocak'ta. 2 numaralı Derin Doğa Feyzullah Avcı ile 637, 424.2 yaptığı galobuyla ekranlara geliyor. 3 numaralı Şükran Hanım Selçuk Ay Yıldız'la 800'ünü 49.7, 400'ünü 23.7 yaptığı galobuyla ekranlara geldi. 4 Şubat'ta çalıştı. 4 numaralı Despina Abdülkadir Öksüz'le 800'ünü 49.6, 400'ünü 23.6 yaptı. Galobunda 4 Şubat'ta çalıştı. 5 numaralı Amiral Holt Sefer Soysal'la 637.3, 424.6 yaptı. 5 Şubat tarihli galobunu izliyoruz. 6 numaralı Rastgele Hüseyin Akyol'la 636.8, 424.2 yaptığı galobuyla ekranlara geldi. 5 Şubat'ta çalıştı. 7 numaralı Uskuti Sinan Ülgen'le 637.7, 424.7 yaptığı galobuyla ekranlara geldi. 5 Şubat'ta çalıştı. 8 numaralı Backspin Cuma Akkılıç'la 1200'ünü 1.18.2, 1000'ini 1.04.7, 425.5 yaptığı galobuyla ekranlara geldi. 1 Şubat'ta çalıştı Safkan. 1 numaralı Ahmet Ali Dorukan Palaur'la 1000'ini 1.11.3, 429.8 yaptığı galobuyla ekranlara geliyor.
3 numaralı Hızlı Ahmet Sefer Soysal'la 429 yaptı sprintiyle ekranlara geldi. 6 Şubat tarihinde çalıştı Safkan. 5 numaralı Onar Bey Onur Gökçe ile 600'ünü 40, 426.3 yaptığı galobuyla ekranlara geliyor. 5 Şubat'ta çalıştı. 6 numaralı Pıtır'ı dışarıda izliyoruz. İçinde ise Bükentay var. 800'ünü 54, 400'ünü 27.3 yaparak galobunu gerçekleştirdi. Samet Çakar çalıştırdı. 1 numaralı Junior Çınar Kenan Kirişçilerle 800'ünü 51.6, 424.2 yaptı. 5 Şubat'ta gerçekleştirdi galobunu Safkan. 2 numaralı Lucky Justin Ferhat Emir'le 5 Şubat'ta yaptı. Sprintiyle ekranlara geliyor. 424.8 yaptı Safkan. 3 numaralı Billy Kid'i dışarıda izliyoruz. İçinde ise Gönlü Ferah var. 800'ünü 50.8, 400'ünü 23.5 yaparak galobunu tamamladı. Erhan Aktuğ çalıştırdı. 4 numaralı Utku'nun oğlu Ersin Gökçe ile 800'ünü 53, 400'ünü 26.7 yaptı galobunda. 5 Şubat'ta çalıştı Utku'nun oğlu. 5 numaralı Bukefalos Harun Gürgen'le 800'ünü 49, 400'ünü 24.8 yaptığı galobuyla ekranlara geliyor. 6 numaralı Cro-Magnon Alaaddin Küründük'le 852.5, 426.2 yaptı. 5 Şubat tarihli galobu ekranlara geliyor. 7 numaralı Dev Adam Emre Hayhan'la 849, 424.4 yaptığı galobuyla ekranlara geldi. 4 Şubat tarihinde çalıştı. 1 numaralı Beyhan Efe Yasin Akkoyun'la idmanını tamamladı. 600'ünü 41, 400'ünü 26.8 yaptı Safkan galobunda. 3 numaralı Cevahir Tay Oktay Kızıldaş'la 600'ünü 40.3, 400'ünü 26.6 yaptı. 5 Şubat tarihli galobu ekranlara geldi.
4 numaralı Kıyaset Murat Durmuş'la 600'ünü 42, 400'ünü 27.8 yaptı 5 Şubat tarihinde. 5 numaralı Cesur Ayak 800'ünü 57.5, 400'ünü 28.3 yaptığı galobuyla ekranlara geliyor. Burak Koçoğulları çalıştırdı. 6 numaralı Uçan Karaca Ferdi Kabadayı ile yaptığı Kenteri ile ekranlara geliyor. 5 Şubat tarihinde çalıştı Safkan. 7 numaralı Rodriguez Burak Koçoğulları ile 854, 426.6 yaptığı galobuyla görüntüye geldi. 4 Şubat'ta çalıştı. 8 numaralı Kürşat Baba Muhammed Baran Çakmak'la 856, 427 yaptığı galobuyla ekranlara geldi. 5 Şubat'ta çalıştı Kürşat Baba. 9 numaralı Öz Çocuğu içeride izliyoruz, dışındaysa Erdo var. 600'ünü 42, 400'ünü 27.2 yaptı Safkan galobunda. 12 numaralı Destroyer Tuncay Altınkılıç'la 5 Şubat tarihinde yaptığı kenteri ile ekranlara geldi. 13 numaralı Bükentay'ı içeride izliyoruz, dışında Pıtır var. 800'ünü 54, 400'ünü 27.3 yaptı Safkan galobunda. Mehmet Gönültaş çalıştırdı. 14 numaralı Ovakaya 600'ünü 40.8, 400'ünü 27 yaptı. 5 Şubat tarihinde Ege Çamur çalıştırdı Safkan'ı. Değerli yarışseverler, 7 Şubat Pazar günü İzmir'de start alacak safkanların idman görüntülerini ekranlarınıza getirdik. İdman Pisti programı burada sona eriyor. İyi günler diliyoruz.